Odun! Hadi kalk! De ki ben de gidiyorum. Gazze'de ölmeye gidiyorum de. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da ölmeye gidiyorum de. Hiç kimse bebek öldüremez de. Nerede o Türk? Hani nerede? Yok odun yok. Odun! Sen bittin odun. Seni de öldürecekler odun. Senin bebeğini de yakacaklar odun. Bombayı tıp üstüne atacaklar odun. Seni Allah yaratmadı mı odun? Niye korkuyorsun odun? Çanakkale'de böyle bir şehit oldun odun. Ey odun ey! Ey odun ey!
Orada bebekler, insanlar, kadınlar ölüyor. O naletli bir toplum. Bu millete verdikleri zulmü görmüyor musunuz? Niçin ağlamayalım? Gülecek halimiz kaldı mı? Biz gidip niçin orada savaşamıyoruz? Elimizden ne geliyor? Ne yapıyoruz? Ancak namaza diyoruz, kahrolsun İsrail. Nasıl olacak? Mücadele vermemiz gerekiyor yani. O kafirlere, o şerefsizlere, o imansızlara, o naletlenmiş topluma. Lanet olsun başlarına yani. Bu mudur yani insanlık? Birleşmiş Milletler dediğiniz beş tane şerefsiz toplanmış. Verdikleri kararın hiç kimsenin hükmü yok. Adam hiç kimseyi takmıyor. Böyle bir dünya var mı?